Yasemin ve İsa Isparta nasıl tanıştınız?
Biz Lünapark'ta tanıştık ama nasıl bir Lünapark'ta o tanışma şekli nasıl oldu?
Evet, çok güzel. Kendi sorularını da soruyor. En sevdiğim yarışmacı. Tam benim mola vermem gereken. Nasıl tanıştık? Evet, Lünapark'ta. Ama nasıl bir Lünapark'ta? Az sonra. Bam. Süper. Evet.
Şimdi ben arkadaşlarımla gitmiştim Lünapark'a eğlenmeye. Yani ben gondola binmeyi hiç sevmiyordum ama. Gerçekten böyle korkunç geliyor. Böyle ürperiyorum, binmek istemiyorum. Aslında eşim de ürperiyormuş. O da sevmiyormuş gondola binmeyi normalde. Arkadaşlarla gondol sırası bekliyorduk biz. Eşim de ileriden beni süzüyormuş.
Peki bu kadar sevmediğin halde niye sırasında beklediğini anlamadım.
Arkadaşlarım çok ısrar etti. Ne olursun binelim, denemiş olursun, ne olursun lütfen şöyle bir... İyi peki tamam ama bir şey olsun sorumluluk sizde dedim ben de arkadaşlarıma. Eşim de bu arada beni süzüyormuş o sırada, beni izliyormuş. Ben de böyle fark ettim sonradan beni süzdüğünü. Bariz belli etmeye başladı yani süzdüğünü.
Nasıl? Mesela böyle mi yapıyor?
<laughs> Hayır şimdi başka tarafa bakıyor gibi oluyor, böyle yapıyor. Böyle böyle bakıyor, bakıyor, bakıyor.
İlker Bey, gondolun bir ucunda o, bir ucunda ben.
Zaten o da benim gondola bineceğimi görünce o da gondola binmeye karar vermiş. Neyse biz bindik ama nasıl bindik? Gondolun bir ucunda ben, bir ucunda o. Tam başka sıralarda. Göz göze tam karşı gelecek şekilde ayarlamış.
Ne güzel göz göze istifra değil mi?
<laughs> Allah'tan öyle bir şey olmadı yani.
Yani mide kaldırır ya gondol.
Evet. Şimdi bindik. Ben aşağıya inerken böyle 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 içim gidiyor ya. O ara tamam bakıyorum görüyorum ama böyle gelip gidiyor İsa. Ben sonra aşağı indiğim zaman yukarıya bakıyorum. Meğersem İsa bana yukarıdan bakıyormuş eşim. Yani aşağı inince bakmıyor. Yukarıya çıkınca bana aşağıdan bak, yukarıdan bakıyor.
Yasemin başka şansı yok.
<laughs>
Fiziki olarak yani gondol böyleyken
Ama neden aşağıya inince yukarıya bakmıyor? Neden yukarıdayken bakıyor illaki? Ay yukarıya çıkınca daha dikkatli bakıyor. O dikkatimi çekti.
sen o gondolda bunu nasıl gördün?
Gördüm.
Nasıl sezdin aşağıdayken az bakıyor?
<laughs> Ama şimdi gondola binerken bana baktığını fark ettim ya, ben onu da takip etmeye başladım o ara. İner inmez koşturduğum gibi fırladım. Tabii bu şeyi hesap edemedi.
Nereye?
Kaçtım. Yani gelip konuşacak benimle diye. Konuşmasını istemiyorum diye. Tabii bu üzülmüş, şey yapmış. Aradan 2 gün geçti. Ben o zaman bizim Isparta'da Ayazmana Mahallesi var. Ayazmana Mesireliğimiz var. Park yine orası. Orada dolaşıyorum.
Mahallesi.
Bu uzaktan beni görmüş, çok şaşırmış böyle.
Ne güzel park park geziyorsunuz.
He. <laughs>
Helal olsun ne güzel.
3 gün sonrası, 3 gün sonrası.
Şimdi görmüş.
Bu değil mi? Bu o değil mi demiş. Şöyle hemen bakmış. O böyle nasıl heyecanlanmış. Böyle nasıl böyle ne yapacağını şaşırmış o sırada bana karşı. Şimdi kolunda saat var aslında.
Bir de yalnız yakalamışım İlker Bey.
Geliyor yanıma, hanımefendi diyor, saatiniz kaç diyor. Kolundakine baksana dedim ben de. Saat...
Kolundaki saati unutursan.
<laughs> Yani saat bahane değil mi burada dedim. Saati bahane ediyorsun dedim.
Peki sen tanımadın tabii 3 gün önce
Yo, aslında tanıdım da çaktırmıyorum. <laughs> Tanıdım tabii ki, tanımaz mıyım? O kadar gondol macerası geçir, o kadar beni süslü.
gondol macerası. Tam 3,5 dakika.
<laughs> Ama o 3,5 dakika sana aylar gibi geliyor o sırada. Yani farklı, çok farklı geliyor.
Anladım, affedersin.
<laughs> Neyse ben tabii böyle tersleyince şey yapınca bu bir anda aklına o anda bizim komşu Şerife teyze aklına gelmiş bir anda.
Saati sordu, koluna bak dedi.
Fırladığı gibi Şerife teyzeye koştur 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 koştur.
Artık o civarda İlker Bey.
Aşırı gül yüklemesi bu.
<laughs> Bir anda ama gerçekten.
Bir anda Şerife teyze geliyor. Saat kaç? Kolundakine baksana. Şerife teyze.
<laughs> Ben o anda... <laughs> Ama ben o şimdi tersliyorum, şey yapıyorum ya, kolunda saatin yok mu, git sen ona bak falan filan.
O an onu aramaya gidiyorum.
Baktı bu kız bana yüz vermeyecek herhalde, o anda Şerife teyze aklına geliyor, bunların kesin tanıyordur bu kız buralarda oturuyorsa falan diye. Koştur anında tak dedim, ne oluyor bu çocuğa? Hani arkasını atlı koşturur gibi koşturuyor. <laughs> Nereye gidiyor acaba? Çok merak ettim. Meğersem Şerife teyzeye gitmiş. Şerife teyze, Şerife teyze böyle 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 bir kız var. Balkona bir gel, balkona bir gel kız gitmeden. İşte Şerife teyze, işte bu kız, bu kız, bu kız falan. Ha tamam ya, o Ramazan Hoca'nın kızı, ben tanıyorum onu zaten. Ona o kolay iş demiş hemen. Ertesi gün gelsene oğlum hallederiz falan. Neyse bu gitmiş. Şerife teyze hemen bize gelmiş.
3 gün sonrası.
Annemle böyle böyle konuşmuşlar. Annem dedi ki ertesi gün hadi dedi Şerife teyzenlere gidiyoruz. Ne oldu hayırdır dedim anneme. Bir gidelim kızım falan dedi. Neyse gittik, bir baktım karşı odada İsa. O zaman da gözüme çok çirkin geldi ya. Adam süslenmeden püslenmeden gelmiş. Neden öyle geldi ki acaba dedim ya. Meğersem adı onun da haberi yokmuş benim geleceğimden. Sonra işte siz bir tanışın konuşun dediler. Bizi yan odaya aldılar ya.
Bilmiyorum Yasemin ya.
<laughs> Orayı,
Hikayeyi ilk defa dinliyorum.
bizi yan odaya aldılar.
Hani izlediğim bir filmin tekrar üzerinden konuşuyormuşuz gibiyiz şu anda.
<laughs>
Peki sizi yan odaya aldım.
Evet, bizi yan odaya aldılar. Uzattı elini, merhaba, ben İsa dedi. Uzattım, adam şöyle tuttuk ya. Neyse sen versen elini olur mu? Şöyle tuttuk ya, bırakmıyor adam. Elimi bırak, ya bıraksana elimi. Yasemin bırakmak istemiyorum diyor. <laughs> Tuttum, bırakmak istemiyorum diyor bana. Ben de tamam bırak ya bırak diyorum. Şöyle, şöyle yaptım, ittirdim ben bunun elini.
İlker Bey üşümüş de elleri soğuk da onu ısıtıyordum.
Sen hangi anda aşık oldun Yasemin?
Ben zaten hani...
Gondolda deme.
<laughs> Yani orada zaten bir etkileşim, bir enerji, bir şeyler olduğu için zaten o bu kadar fırsatlar oldu zaten birlikte olmam.
Abi enerjiyi akıttım akıttım, aşağıdan bakıyorum.
Yoksa olmazdı yani.
Romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Maalesef en büyük, en büyük, en büyük <laughs> hayal kırıklığım o benim ama evlendikten sonra <laughs> aldım.
Olsun.
Evlendikten sonra aldım.
Olsun. İsa ile kampa gidebilir miyiz?
Tabii ki ya, niye gidemeyeceksiniz ki?
Oh. Güzel balık tutacağız.
He.
Oturacağız. Sohbet, muhabbet, müzik ha.
Ne güzel ya. Ben çaktırmadan takip ederim nasılsa sizi.
Edemezsin.
<laughs> Neden?
Çünkü gideceğimiz yere gelemez.
Niye? Varsa arabam. Basar gelirim.
Bizi dağa çıkacağız.
Kamyoncu tutarım o zaman.
Efendim?
<laughs> Kamyoncu tutarım o zaman.
İstediğin kadar kamyoncusun, sen yine aşağıda kalacaksın. Biz yukarıda olacağız ve böyle bakacağız.
Ay gene yukarıda. <laughs> Benim jeton sonradan düşüyor ya.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah siz kazanırsınız.
Evet, çünkü siz bizi tutuyorsunuz.
Söyledim mi bunu size?
<laughs> Evet.
Demek ki hissettirdim. Ben sizi tutuyorum.
Evet.
Hadi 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 yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.